Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki peygamberlerin tamamı kendi kavimlerine gönderildi. Yani yerel peygamber de onlar, tabir doğruysa eğer.
Hı hı. Hı hı.
Efendimiz evrensel peygamber. Bunun izahı yapılırken bazen bir kısım özellikle modernist yorumcular bunun izahını yaparken derler ki insanoğlu e, Adem Aleyhisselam'dan itibaren gelişerek, insani yetileri gelişerek geldi.
Hı hı.
Nihayet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemine ulaştıklarında artık e, evrensel bir vahye muhatap olabilecek kıvama geldiler.
Kıvama geldiler.
Dolayısıyla Kur'an vahyi evrensel oldu. Bu çok tehlikeli ve yanlış bir yorumdur.
Hangi açıdan?
Şu açıdan e, biz Darwinizm, evrim falan şeylerini duyunca, kelimelerini duyunca oraya refleksif bir tepki koyuyoruz.
Hmm, hmm.
Allah insanı e, işte balıktan vesaireden evrimleştirerek dönüştürmedi.
Dönüştürmedi. Ah seni takvim buyuruyor.
Tabii insan insan olarak yaratıldı. Bunu biyolojik vetirede kavrayabiliyoruz ama sosyolojik vetirede çok ciddi düşünce arızalarımız var.
Hmm.
Toplumlar gelişti, ilerledi. Bakın o Francis, Francis Fukuyama'nın yaptığı şey budur.
Evet.
Biz e, Darwin'in adını duyunca ne bileyim tepki gösteriyoruz işte. Maymun senin babandır diyoruz mesela.
Hmm.
Biz Adem nesliyiz. Fakat Fukuyama'nın söylediği şeye bu tepkiyi gösteremiyoruz. Fukuyama tarih bitti dediği zaman aynı şeyi söylüyordu aslında.
Doğru, mantık olarak.
Tabii. Yani o mağara devrinden gelen homurdaş, homurdanarak iletişim kuran, işte ateşi bulan, tekerleği bulan, giderek sosyal yönü gelişen sosyal Darwinizm dediğimiz e, izah tarzı bu.
Evet ya, gerçekten öyle.
İşte bu izah tarzı burada maalesef bir kısım Müslüman yorumcuların beynine, zihnine girdi. Ve onlar bu hakikati bu vetirede izah etmeye, e, izah etmeyi uygun buldular. Bu tehlikeli bir şeydir.
Ama çok ince kurgulanmış bir, yani hafinin de hafisi bir şirk var burada yani.
Tabii. Tabii, tabii.
Çok müdakkik insanlar ancak bu kokuyu alabilirler burada.
Bakın ben size ben size e, çok satan bestseller olmuş bir mealden e, adını vermemde de bir sakınca yok.
Çok doğru yani. Hı hı.
Muhammed Esed meali bir pasaj okuyacağım buna dair.
Hı hı. Buyurun.
Ee, İsra suresinin elli dokuzuncu ayeti. Ee, Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki e, senden önceki peygamberlere gönderdiğimiz, verdiğimiz mucizeleri sana vermemiş olmamızın sebebi önceki peygamberlerin o mucizeleri karşısında inkara sapmış olmalarıdır.
Hı hı.
Ee, yani ayet-i kerimenin lafzına baktığınızda bize diyor ki Peygamber Efendimiz'e vahiy verilmedi, e, mucize verilmedi.
Mucize.
Ondan önceki peygamberlere verilmişti.
Ve onlar da böyle oldular.
Orada ters tepmişti yani bir, bir, bir anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bakın e, Muhammed Esed ne diyor? Biraz uzunca bir pasaj. Başını okuduğunuzda sonunu e, okuduğunuzda başını unutabiliyorsunuz ama ben okuyayım yavaş yavaş. Ee, önceki peygamberler değişmez biçimde hep kendi toplumlarına, kendi kavimlerine ve yalnız kendi çağlarına tebliğ etmekle görevlendirildikleri için onların tebligatı ister istemez kendi toplumlarının ve kendi çağlarının toplumsal ve düşünsel şartlarıyla sınırlıydı.
Hı.
Burada bir problem yok. O düşünsel şartlar kısmına dikkat etmek lazım ama bir sorun yok diyebiliriz.
Tamam.
Ee, ve hitap ettikleri insanlar da, buradan sonrası önemli, hitap ettikleri insanlar da henüz bağımsız düşünme evresine varamamış olduklarından, yani tekamül tamamlanmamış henüz, e, bu peygamberler üstlendikleri görevin iç gerçeğini, sarsıcı mahiyetini kavrayabilmeleri yönünde insanların dikkatlerini uyandırmak için sembolik nitelikte bir kısım alametlere, bir takım mucizelere ihtiyaç duymuşlar.
Hı. Hı hı. Yani Cenab-ı Allah sanki orada adi bir adalet şeyi bozulmuş gibi. Onlar zihni evrimlerini tamamlamadan onların anlayamayacağı vahiyler gelmiş gibi mi? Mucizeler gösterilmiş gibi.
Evet, yani peygamberler onları etkilesin.
Ha. Ha.
Ee, buradan sonrası esas e, çarpıcı. Ama Kur'an insanlığın özellikle Yahudilik, Hristiyanlık gibi çıkışları itibariyle vahye dayanan dinsel gelişmelerin etkili olduğu bölgelerde yaşayan toplumların belli bir düşünce ve inanç sistemini artık yukarıdaki ayetin işaret ettiği tarzda geçmişte vuku bulan ve çoğu zaman sadece yeni ve ciddi kavrayış, anlayış bozukluklarına yol açan bir takım mucizevi alamet ya da işaretlerin zuhuruna ihtiyaç duymadan kavrayabileceği bir çağda vahyedilmiştir.
Hmm. Yani ondan önceki çağdaki insanlar mucize görmeden inanamayacak zihni olgunluğa ulaşamamıştı.
Ulaşamamıştı. Kur'an geldi, İnsanlar o zihni olgunluğa ulaştığı için peygamber ayrıca mucize ile teyit edilmedi. Şimdi burada iki tane büyük tehlike var. Bu ifadelerin arkasında, satırların arasında iki tane büyük tehlike var.
Hı hı.
Birisi bu dediğimiz evrim düşüncesi.
Evet.
Öbürü de şu.
E, artık yukarıdaki ayetin işaret ettiği tarzda geçmişte vuku bulan ve çoğu zaman sadece yeni ve ciddi kavrayış, anlayış bozukluklarına yol açan. Yani Allah geçmiş peygamberlere mucize verdi ama bu sadece onların arızasını artırdı.
Vay, bu evet gerçekten.
Dolayısıyla bu e, hem mucizeye bakışta müthiş bir çarpıklık var, hem de o sosyal Darwinizm dediğimiz şey burada böyle e, her tarafından bu satırların e, kendisini ele veriyor. Dolayısıyla bu
Sanki Cenab-ı Allah orada o mucizeyi o peygambere vererek sümme haşa isabet edemedi ya da ters tepti ya da bunu tartamadı gibi sümme haşa öyle bir mana çıkıyor.
tabii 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 evet. Evet, evet, evet. O mana bu.
Evet.
Şimdi bu e, Bekir Bey e, meşhur bir Yahudi modernist var. Abraham Geiger diye bir adam.
Hı hı.
Bu zat e, hemen hemen aynı şeyleri Tevrat için söylüyor.
Hmm.
Musa Aleyhisselam mucizeleri için söylüyor. Diyor ki bu mucizelerin hatta sadece Musa Aleyhisselam için değil, İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, bütün o mucizeler. Bunların diyor hakikat olarak vuku bulduğunu düşünmemiz gerekmez. Bu milat öncesi ilkel Yahudi toplumunu etkilemek için Tevrat metnine sokulmuş mitik anlatımlardır.
Hmm.
Oradan beri sirayet edip gelen, deveran edip gelen bir sosyal Darwinizm var. E, bu e, parantezi onun için açmış oldum. Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Eyvallah, Allah razı olsun. Peki hocam, e, peygamberlik görevi hani verilirken bu kesbi değil, vehbi.
Evet.
E, bu anlamda